Bodrum'da tekne ustası Mustafa Özkeskin'in altı ayda inşa ettiği tırhandil, The Bodrum Cup yelken yarışlarında mücadele edecek. Bodrum'da Hacı Mustafa lakabıyla bilinen tekne ustası Mustafa Özkeskin, yirmi beşinci teknesini inşa etti. Özkeskin'in Kızılağaç Mahallesi'ndeki atölyesinde tamamlanan on beş metre boyunda, beş metre otuz santim genişliğinde, üç buçuk metre yüksekliğindeki geleneksel tırhandil tipi tekne bugün İçmeler mevkiindeki Ağanlar Tersanesi'ne getirildi. Nakliyesi tırla yapılan tekne Doktor Mümtaz Ataman Caddesi ile Atatürk Caddesi'nden geçerken dikkatleri üzerine çekti. yirmi üç metre boyunda direk eklenecek tekne bu yılki The Bodrum Cup yelken yarışlarına katılacak. Kent Haber'e açıklama yapan Mustafa Özkeskin, tırhandillerin Bodrum'un kültür mirasından birisi olduğuna dikkati çekerek şunları dile getirdi.
Bu tekne biliyorsunuz geleneksel Bodrum'un kültür miraslarından birisi. Biz de en son bir arkadaşımızın siparişi olarak altı ay önce imalatına başladık. Bugün de hayırlısıyla tersaneye deniz kenarına getirdik. İnşallah Bodrum Cup yarışlarında yarışması için hazırlıyoruz. Genelde klasik kızılçam ağacı dediğimiz her zaman yaptığımız klasik ağaçlarla yaptık. İçinde yüz doksan beş beygir bir motoru var. Yaklaşık yirmi üç metre bir direği olacak. Teknenin boyu da on beş metre. İnşallah kazasız belasız mutlulukla binerler. Direğini dikeceğiz. E, arma donanımları yapılacak. Son kat boyaları yapılacak. İşte motor montajları, akü montajları vesaire olacak. Önümüzde yirmi günlük bir zaman var. Aslında kısıtlı bir zaman ama inşallah hayırlısıyla yetiştirip denize atacağız. Tabii ki şampiyon olmasını bekliyoruz ama inşallah nasip.